Merhaba arkadaşlar. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine sizlere çok şık bir modelle geldim. Çok kolay yine yapımı. Ee, nasıl olsa evden çıkamıyoruz. Sokağa çıkma yasağı var. Evde el işi yapalım. Zamanımızı boşa harcamayalım. Hadi buyurun yapımına geçelim hanımlar. Buradan yine elli dört ilmekten başlıyoruz patiğimizi. Şişimize elli dört ilmek atıp dört sıra haroşa öreceğiz. beşinci sırada on ilmek bir artırma yapacağız. Sonra modelimizi kuracağız hanımlar. Bu patiğimiz yine otuz yedi otuz sekiz numara ayaklar için. E, şişimiz e, iki buçuk üç numara. İpim patiklik dora ipi. Bir de mor ipimiz var yine simli, onu unuttum söylemeye. Modelimizde simli iple kuracağız. Şişimize elli dört ilmek atıp Bismillah deyip başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Böyle on e, ilmek attım hanımlar. elli dört ilmek atalım. Sonra görüşelim. Şişimize elli dört ilmek attım hanımlar. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimi tersinden örüyorum. Bir şişimin sonuna geldim. Arkadaşlar, kenar ilmeğimi düzünden örüyorum. Geri dönüyorum. Bütün ilmeklerimi yine tersinden öreceğim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Böyle bir sıra haroşa olmuş oluyor. Bunu üç dört sıra örelim. beşinci sırada görüşelim. dört sıra haroşam bitti arkadaşlar. Şimdi beşinci sırama gidiyorum. Tersindeyim patiğimin. Şimdi artırma yapacağım on tane.
on dört ilmek örüp artırmaya başlayacağım. iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on iki, on üç, on dört. Bir tane şişimin üzerine atıyorum, bir artırma yapıyorum. bir, iki, üç tane örüyorum. Bir daha artırıyorum. iki artırmam oldu. Bir daha arttırıyorum. üç oldu. üç ilmek örüyorum, bir artırıyorum. dört oldu. beş oldu. altı oldu. yedi, sekiz, dokuz, on. Artırmamı bitiriyorum hanımlar. Burada da on üç ilmek kalıyor. Ben hesapladım. Devam örüyorum. Bu şişimi çıkıp bir de buradan geleceğim. Bir de tersinden geleceğim modele başlayacağım. Sıram tamamlandı. Patiğimin tersindeyim şimdi. Şu orta artırmalara başlayacağım. Şişimizde altmış dört ilmek oldu. elli dörtten başladık. on ilmek de artırdık. altmış dört oldu. otuz bu tarafta, otuz bu tarafta kalacak. dört ilmeği ortadan götüreceğiz. Artırmalar yapacağız iki kenarında. Şimdi ben otuz ilmeği burada ördüm. Şöyle bir artırma yapıyorum. Şişimin üstüne atıp dört ilmeği örüyorum. Bir daha ilmek atıyorum. Bütün şişimi başa kadar çıkıyorum. Ters olarak örüyorum. Modelime başlıyorum. beş sıra haroşam bitti. Artırmamı da yaptım. Şimdi patiğimin düzündeyim. Bu model düzünden başlanıyor hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane örüyorum. Bir tane örmeden geçiyorum. Bir tane örüyorum. Bir tane örmeden geçiyorum. Bir örüyoruz e, simli ipi, beyazı geçiyoruz. Simliyi örüyoruz, beyazı geçiyoruz.
Burada dört ilmekteyim, ortada artırmaları. Onun dördünü de örüyorum düzünden. Şimdi yine alarak geçeceğim. Aynı olsun. Bir tane örüyorum, bir tane örmeden alıyorum. Bir tane örüyorum, bir tane örmeden alıyorum. Çok kolay hanımlar model, çok da şık duruyor. Düzünden örüyorum. Şimdi patiğimin tersindeyim. Bütün ilmeklerimi düzünden öreceğim. Bütün ilmekleri düzünden öreceğim. Sadece ortada giden dört ilmeği tersinden öreceğim. Arkadaşlar artırmaya geldim. Ortadaki dört ilmeği düz götüreceğiz. Bir tane arttırıyorum. Yine dört tane ilmeği tersinden örüyorum ve ördüm. Burada da yine kenarında iki kenarda artırma yapıyorduk dört ilmeğin. dört ilmekten sonra artırmamı yaptım. Bütün ilmekleri düz, düzünden örüyorum artık arkadaşlar. Şimdi modelim bitti hanımlar. Şimdi beyaz ipime geçiyorum. Beyaz ipimden de düzünden düz, tersinden ters öreceğiz. İki düzünden iki tersinden gideceğiz. Tekrar yine modelimizi kuracağız.
Patiğimizin düzündeyim. Şimdi <clears throat> bütün ilmekleri düzünden örüyorum. Burada artırdığımla beraber hepsini düz örüp geçiyorum. Artırmaları tersinde yapıyoruz. Düzünde bütün ilmekleri örerek geçiyoruz. Bölümüne geldim. Yine şişimin üstüne ilmeği atıp bir, iki, üç, dört ilmek örüp bir daha artırıyorum. Devam örüyorum bütün ilmekleri ters olarak. Şu dört ilmeğin kenarında şuraya, şu haroşaya başlayana kadar artırma yapacağız hanımlar. Şöyle göstereyim. Artırmalarımızı unutmayalım, yoksa patiğimiz dar olur. Modelimi yap yapacağım arkadaşlar. Beyaz ipimden iki düz gittim, iki ters gittim, dört şiş örmüş oldum böylelikle. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alayım. Bunu ilk ilmeğimi de örmeden alıyorum. Bir örüyorum, bir örmüyorum. Bütün ilmeklerimi böyle birini örüp birini örmeden geçiyorum. Sadece şu ortadaki artırma olan dört ilmeğimizi düz geçiyorum. Artırmalarımızı hep tersinden yapacağız hanımlar. Düzünden düz örüp geçeceğiz ilmeklerimizi. Böyle bir örüyoruz, bir örmeden geçiyoruz. Bir ördük, moru ördük, beyazı geçtik hanımlar, örmeden aldık. Moru ördük, beyazı örmeden aldık. Şimdi patiğimin tersinden bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Sadece ortada artırma yaptığımız, kenarında artırma yaptığımız dört ilmeği e, ters olarak öreceğim.
Patiğimin tersindeyim arkadaşlar. Bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Ortada artırmaya geldim. Bir artırıp artırma olan dört ilmeğimizi ters olarak örüyorum. Bunlar düz gitmesi lazım. Bir tane de artırıyorum burada. Devam. Bütün ilmekleri düz örüyorum. İkinci modelimi de yaptım arkadaşlar. Şimdi düz gideceğim beyazdan. dört sıra yine iki düzünden iki tersinden dört sıra gideceğim. Bir model daha koyacağım. Bunu aynı şekilde dört tane yapalım. dört sırada beyazı örelim. Sonra haroşaya geçelim. Taban oluşturalım. Burada tersinden artırmalarımızı unutmayalım hanımlar. Hadi kolay gelsin, yapmaya devam edelim. Patiğimin modellerini bitirdim hanımlar. Şimdi artırmam da burada bitti. Şimdi yine haroşaya geçeceğim. Şurada e, tersinden yine bir on ilmek daha artıracağım. Sonra devam öreceğim. dört sıra haroşa örüp taban yapımına geçeceğim. Şöyle. Artık bütün ilmeklerimi tersinden öreceğim. Arttırma, ortadaki arttırma bitti. Sadece on ilmek artıracağım tersinden patiğimi. Şimdi bir sıra tersinden geldim hanımlar. Şimdi artırma yapacağım. otuz ilmek örüp artırmaya başlayacağım. otuz ilmek örelim. Toplam doksan ilmek var hanımlar. Şimdi on ilmek daha artıracağız. Şişimizde yüz ilmek olacak tamamı. Bir tane artırdım. dört ilmek örüp bu sefer bir tane artırıyorum. Bu işlemi dört örüp bir artıracağım. on tane artırma yapacağım. Yapmayacağız. dört sıra haroşa öreceğiz. Tabana geçeceğiz. dört sıra haroşa örelim. dört sıra haroşamı ördüm arkadaşlar. Şimdi taban yapımına geçiyorum. Patiğimin şurasındayım. Şişimizde yüz ilmek var. kırk beş ilmek bu tarafta, kırk beş bu tarafta kalıp on ilmeği ortada taban oluşturacağız. Ben şimdi kırk beş ilmek ördüm. Taban oluşturmamız için birini alıyorum buradan, onuncuyla beraber örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu on, onuncuyla bu taraftaki kırk beşinciyi beraber alıyorum. Geri dönüyorum.
İki tarafta kırk beş ilmek kalıp ortada on ilmek kalıyor. on ilmeği taban oluşturuyoruz. Kenarlarındakilerle birlikte devam örüyoruz. Şimdi yine onuncuya geldim. onuncu ile kenarındakini birlikte örüyorum. Geri dönüyorum. Örmeden alıyorum ilk şişimdeki ilmeği. Devam örüyorum on tane. dokuz tane örüyorum. onuncu ile kenarındakini birlikte alıyorum. Şimdi yine geri dönüyorum. Örmeden alıyorum ilk ilmeğimi. Devam örüyorum dokuz tane, onuncu ile kenarındakini birlikte alıyorum. Böylelikle bu taban oluşuyor hanımlar. Bunu bütün ilmekler bitene kadar bu işlemi yapalım. Böyle. Şurada başladık yapmaya. dört sıradan sonra şurayı yapıyoruz şimdi. Geri dönüyoruz. onuncu ile kenarındakini beraber örüyoruz. Böyle devam örelim. Bütün şişimdeki ilmekler bitti. Sonuna geldim arkadaşlar. Son şurada bir ilmeğim kaldı yine. Onu da öreyim. Şuralardan şimdi ilmek çıkartıp topuk yapımına geçiyorum. İşlem devam ediyor hanımlar. Burada olan ilmekleri eksilttik. Şimdi de buradan ilmek çıkarıp aynı işlemi yapacağız. Geri dönüp kenarındakiyle birlikte öreceğiz. Şuralardan ilmek çıkartıyorum. Şöyle haroşaların aralarında ilmek çıkartıyorum. Buralardan da ilmek çıkartıp modelimi koyacağım.
İşlem aynı devam ediyor. Topuk yapımına devam ediyoruz. Topuğumuz oluşuyor hanımlar. Burada dört sıra haroşa vardı. Burada da dört sıra yaptım. Şöyle bir, iki, üç, dört. iki düz, iki ters de beyazıma gittim. Şimdi modelimi koyacağım burada da. Siz isterseniz model koymayabilip sadece beyazdan da geçebilirsiniz. Bazıları öyle yapıyor. Benim o pek hoşuma gitmiyor. Aynı modelden olunca daha gösteriyor patik kendini. Şimdi bir tane tersinden bunu ikisini birlikte öreyim. Çıkardığım ilmeği. Bir tane de böyle öreyim. Bir tane örmeden geçiyorum. Bir tane örüp bir tane örmeden geçiyorum. Buradan ilmek çıkartıyorum aynı morumdan. Geri dönüp ilk ilmeğimi ikisini birlikte örüyorum. Tekrar bütün ilmeklerimi düzünden örüyorum. Şimdi buradan ilmek çıkartayım yine. Beyazıma geçeceğim. Çıkardığım ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum. Şimdi buradan beyazımdan ilmek çıkartıp ikisini birlikte örüyorum çıkarttığım ilmekle kenarındakini. Tekrar ilmek çıkartıyorum. İkisini birlikte alıyorum düz olarak. Burada da ikisini birlikte örüyorum. Tekrar ilmek çıkartıp moruma geçiyorum.
Böyle yapmaya devam edelim. Burada şimdi iki, dört, altı ilmek kalmış. Şuraya gelince beşe düşürelim. Sonra patiğimizi beş sıra haroşa örüp bitirelim. Topuğumuz oluştu. Patiğimizin bir sırası kaldı. bir, iki, üç, dördüncü haroşayı yaptım. Şimdi şuradan son ilmeğimi çıkartayım. Geri dönüp beşinci sıramı da yapayım. Patiğimizi bitirelim inşallah. Buradan da son ilmeğimizi çıkartıp şimdi bitirme işlemini yapıyoruz. İkisini birlikte örüp şişimizi tekrar ilmeği takıp ikisini birlikte örüyoruz. Patiğimizi bitiriyoruz. Şuradan bir tane daha alayım da daha düzgün olsun. İkisini birlikte. Patiğimiz böyle oldu arkadaşlar. Şimdi mor ipim çok azdı benim. Tığ battı gitmemiştim ilkine. Şimdi bir de tığ battı gidelim. Daha şık olsun patiğimiz. Böyle birine tığ battı gittim hanımlar. Siz ister gidersiniz ister gitmezsiniz. Sizin zevkinize kalmış bir şey. Benim ipim azdı, baştan gitmedim yetmese diye. Şimdi buna da gidiyorum. Şu dört sıra haroşanın birinci sırasına batıyorum. Şöyle bir, iki, böyle bütün etrafını dönelim.
Arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Patiklerimi bitirdim. Eğer siz de yaparsanız şimdiden kolay gelsin. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Bana abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.